Herkesin uzak durması gereken kompozisyon hataları. Şemsiyemi aldım vallahi, bu sefer yağmur yağarsa. Hep evde, hep evde. Artık herkesin elinde telefon var. Herkes fotoğrafçı. Ama anca doğru çekim tekniklerini bilirseniz fark yaratabilirsiniz. Şimdi size örnek fotoğraflar göstereceğim. Yanlış olanları ve doğru olanlarını gösterip açıklamaya çalışacağım. Hata 1, double subjecting, yani özetle bir fotoğrafta iki başrol oyuncusu. Yanlış, çünkü fotoğrafa bakan kişi neye bakacağını şaşırır. Anlatmak istediğinizi bu şekilde biraz zor anlatırsınız. Göze daha hoş gelebilmesi için iki ana konudan veya iki başrol oyuncusundan birini seçip ön plana alın, diğerini arka plana koyun. Böylece fotoğrafa bakıldığında rahatlıkla anlaşılabilmesini sağlamış olursunuz. Kompozisyonun asıl amacı fotoğrafa bakanların kafasını karıştırmamak. Fotoğrafa bakar bakmaz anlaşılır olması lazım. Göz fotoğrafın içinde gezinti yapmalı. Yani neye bakacağını sorgulamamalı göz. Hata 2 de şu: çektiğiniz kişi fotoğrafın dışına değil içine bakmalı. Bu hata da aynı şekilde bir fotoğrafta iki başrol oyuncusu yaratmış oluyor. Fotoğrafı çektiğiniz kişi fotoğrafın dışına baktığında biz neye baktığını bilmediğimiz için bir karmaşa olur. Çözümü karenin içine, bizim gördüğümüz yerlere bakarsa böylece bir hikaye anlatmış oluruz. Diğer türlü bir fotoğrafın içinde sanki iki tane fotoğraf varmış gibi olur ve gene karmaşa yaratmış oluyoruz. Hata 3, üşengeç olmak. Örneğin bir köpek veya kedinin fotoğrafını çekmek istiyorsunuz. Eğer üşenip hayvanın tepesinden yukarıdan aşağıya doğru çekerseniz o fotoğrafı çekecek olan 100 kişinin 99'uyla aynı fotoğrafı çekmiş olursunuz. Üşenmeden farklı açılardan çekerseniz böylece o %1'lik kesimin içine girmiş olursunuz. Yani çekecek olduğunuz konunun hizasına gelmeye çalışın. Çiçekse o çiçeğin hizasına inin. Köpekse o köpeğin hizasına inin. Kedi ise vesaire vesaire. Aynı hizadan çektiğiniz zaman bambaşka bir bakış açısı getirmiş olacaksınız fotoğrafa. Normal gündelik hayatta gördüğümüz açılardan farklı olacağı için çok daha fazla etki yaratacak ve herkesin fotoğrafıyla aynı fotoğraf olmamış olacak. Böylece fotoğraflarınızı sıkıcı olmaktan kurtarmış olacaksınız. Gece ile gündüz arasındaki kadar büyük fark yaratırsınız. Fazla değil, 3-5 saniyenizi ayırın ve ben bu fotoğrafı nasıl farklı açıyla çekerim diye düşünün. Eğilin, bakmadığınız açılardan bakmaya çalışın ve o şekilde çekin fotoğraflarınızı. Aslında çok basit detaylar ama denemeyince insanın aklına gelmiyor. Yani aa ne kadar basitmiş diyorsun. Evet, basit aslında, yani çok basit. Evet, bu kısa videonun da sonuna geldik. İşinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olun. Böylece daha çok video yayınlama motivasyonu yaratmış olursunuz bana da. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Ben ıslanmadan eve kaçayım. Hadi ciao.